Selam olsun ey rehberler rehberi, selam Allah'ın kulu peygamberi, selam olsun serverlerin sultanı, selam olsun ey müminler dermanı, selam olsun ümmetin peygamberi, selam olsun İslamiyet'in serveri, selam olsun Muhammedül Mustafa, selam olsun ey bin derde tek deva, selam olsun iki cihan serveri, selam olsun İslam'ın peygamberi, selam olsun peygamberler cananı, selam olsun İslamiyet'in sultanı, selam olsun ey Fatima'nın babası, selam olsun ey dertlerin devası, selam olsun Fatima'nın babası, selam olsun ey dertlerin devası. Sensin İslamiyet'in nuru serveri, sensin ümmetin tek peygamberi. Canım kurban olsun senin yoluna.